Oruç, Rahman'ın kullarından olabilmemiz içindir. Şimdi Rahman'ın kulları kimlerdir? Rahman olan Allah'ın nimetlerine nankörlük etmeyen, ona şirk koşmayan ve onun peygamberlerine iman edenler son derece güzel vasıflara sahip ve iyi ahlaklı kimselerdir. Nitekim onlar insanlar arasında kendini beğenmişlik etmezler, müstekbir değillerdir, müstani değillerdir, artistik hareketler yapmazlar, İnsanları küçük görmezler, İnsanlara tepeden bakmazlar, zorbalık yapmazlar, vakarlı, mütevazi ve ağırbaşlıdırlar. Yürürken ayaklarını yere vurarak yürümezler. Küçük dağları ben yarattım edasında değillerdir. Kimdir bunlar? Kim böyle olabilir? Heva ve hevesinin peşinden koşan, tüm arzularını yerine getirmek için bu yaşamda mücadele eden, yaşamı, isteklerini ve arzularını yerine getirmek için bir amaç, bir vesile olarak gören bir adam ağırbaşlı olabilir mi? Vakar sahibi olabilir mi? Mütevazi olabilir mi? Mümkün değil, olamaz. Bu işlerin arkadaşlar namazla falan alakası yok. Eğer sadece hüküm olarak bakacaksanız, aç kalmak, susuz kalmak olarak bakacaksanız meseleye oruçla da alakası yok. Neyle alakası var? Anahtar kavramımız neydi? Ümit.
Adalet.
Efendim?
Adalet mi?
Takva. Takva değil mi? Oruç, oruçtan konuşuyoruz. Oruç bahsinde anahtar kavramımız takva idi. Dolayısıyla bütün ibadetler bu yönüyle bizim takvaya erişmemiz için, ulaşmamız için. Oruç bunun için. Takvanın olduğu yerde heva ve heves olmaz. Arzu olmaz. Kibir olmaz. Büyüklenme olmaz. Ötekileştirme olmaz. Bir Müslüman kardeşine burun kıvırma olmaz. İftira olmaz. Gıybet olmaz.
Bunlar varsa takva yoktur.
Yoktur.
Veya bunlardan biri varsa.
Ya şu dönemde millet birbirini gammazlama, birbirine iftira atma yarışına girdi. Ve bu din adına, dindarlık adına yapıldı.
Allah'ın mesajlarını dikkate almayan, yani kibirli, artistlik yapan, bela arayan, olur olmaz bulaşan, benim rahmetli babamın bir lafı vardı, Allah rahmet eylesin.
Evet.
Bu tip adamlara tavuk boku gibi derdi. Çok pis kokar. Tavuk pisliği. Yıkasan da geçmez yani kokusu. Bu tip adamlar bulaşır size, bulurlar. Ararlar zaten. Siz kaçmak istersiniz beladan, onlar gelip sizi bulurlar. Bak böyle olduklarında bile bu Allah'ın bu mesajlarını dikkate almayan kişiler bu Rahman'ın kulları olanlara ve ibadur rahmanillezine yemşûne alel ardı havnen, o yeryüzünde vakarla yürüyen ağırbaşlı Rahman'ın kullarına sataştıkları zaman, bulaştıkları zaman ne yaparlar biliyor musunuz? Kâlû selâme derler. Cahilûne ve izâ khâtabahumul cahilûne, o cahiller, yobazlar onlarla muhatap olduklarında kâlû selâme derler. Selam size derler. Eyvallah. Eyvallah. İşte oruç, oruç bizi böyle kılmak için var. Bu kıvama getirmek için var. Ama bu kıvama gelmekliğimiz sadece bu aya mahsus bir şey değil. Bunun bizde ahlak haline gelmesi lazım, kimlik haline gelmesi lazım, meleke haline gelmesi lazım. Oysa birbirimize tahammül edemiyoruz ya. Farklı düşüncelere tahammül edemiyoruz. Farklı anlayışlara tahammül edemiyoruz. Farklı görüşlere tahammül edemiyoruz. Peki başka ne yapar bu Rahman'ın kulları? وَالَّذ۪ينَ يَب۪يتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا. Onlar gecenin derinliğinde uykularından feragat edip Rablerine ibadet ederler. وَالَّذ۪ينَ يَب۪يتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا. Onları gecenin bir vaktinde kıyam ve secdede görürsün. Ne yaparlar peki? وَالَّذ۪ينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا أَصْرِفْ عَنَّا عَذَابَ جَهَنَّمْ. Ve şöyle dua ederler. Rabbimiz bizleri cehennem azabından koru.
Rabbena asrif anna azabe cehennem. Bizleri cehennem azabından muhafaza et. İnne azâbeha kâne garâme. Çünkü o cehennem azabı çok dayanılmaz bir şeydir. Çok elem vericidir. Çok acıdır. Ona tahammül edilmez, ona dayanılmaz. Peki başka ne yaparlar? Rahman'ın kulları sahip oldukları serveti hep doğru ve hayırlı yerlerde, hayırlı işler için harcarlar. Sonra Allah'a şirk koşmaz, Allah'ın mukaddes saydığı insan hayatına haksız yere kastetmez, zina etmez. Zira bilirler ki bu çirkin fiilleri yapanlar cezasız kalmayacak. Kıyamet gününde bu günahların cezasını son derece ağır bir şekilde çekmek üzere cehenneme girecek ve orada ebediyen kalacaklardır. Rabbim hepimizi, bizleri Rahman'ın has kulları olabilenlerden eylesin.
Amin.
Rabbim bizleri de cahiller bize musallat olduğunda eyvallah diyebilen kullarından eylesin.
Amin.
Rabbim bizleri de sahip olduğumuz şeyler üzerinde Allah'ın rızasına uygun tasarrufta bulunanlardan eylesin.
Amin.
Hiç kimseyi ötekileştirmeyen, müstani olmayan, müste olmayan has kullarından bizleri eylesin.
Amin.
Amin.
Gecenin bir vakti kalkıp rüküye, secdeye giden, kıyamda duran, secdeye gittiğinde de Ya Rabbi bizi cehennem azabından koru diyen ve bu duası da kabul olan kullarından inşallah bizleri eylesin.
Amin.
Amin.